Ki bana taş alır mısın diye. Evet, şimdi Gmail'ımı söylüyorum.
Arkadaşlar şu an böyle bir şey yaşıyoruz.
Evet.
Mahmut Kemal.
Kemal. Aslında böyle değil.
Böyle dolandırıcılara inanmayın.
Mahmut Kemal Gmail. Evet. .com.
Böyle dolandırıcılara inanmayın.
Evet.
Yani ona
Dolandırıcı değil bu. Neden çevrim dışı oluyor?
çıkıp çıkıp duruyor.
Abi bekliyorum.
Korkudan. Yani 16.000 kupalık hesabı çalmaya çalışıyor.
Ama e-posta olmadan çalamaz yani. Yapamaz bir şey değil mi? Yok, yapamaz. Sen de yaşadın değil mi bunu?
Ben yaşadım ama ben daha farklı bir yönde.
Hmm.
Hani taş al falan değil. Bir yerden buldu. Şifreyi de aldı. Çalındı gitti işte. Evet.
Evet, şu anda geldi oyuna.
Heh, geldi.
Evet, yazıyor.
Evet, evet.
Yazıyorum. Yazıyor. Olmuyor.
<laughs> Evet.
Evet. Dur dur, davet edeceğim de.
Bir kişiyi daha yakaladık. İkinci kişiyi yakalayacağız.
Abi nasıl olmuyor?
Ne diyor? Kim var bu?
Bilmiyorum, kulüpten biri galiba.
Tanımadığım biri mi?
Ne yazayım? Dolandırıcı yazayım mı?
Ne de biliyor musun? Küfür et.
Ne yazayım?
Küfür edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz böyle şey yapabilirsiniz.
Dur ben şuraya bir şey yapayım hemen.
Dolan tamam. Onu yazdık.
Evet arkadaşlar, yazdım. Dolandırıcı ipne yazdım.
Ver. Ver. Evet, şu an güzel bir şey yapacağım.
Alo.
Evet.
Efendim?
Evet, şu an dolandırıcı.
Attılar. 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 <laughs> Attılar. Ya sen iyi mayo ver. Ya sen iyi mayo ver. <laughs> Kim atıyor lan beni? Ha.
Dur ben birisini daha kandırdım. <laughs>
Ver lan. Tamam. Lan sen kimin ananı? Ne be ben ne?
Amcık yazsana.
Piç yaz piç. <laughs> Korona ayrıldı. Korona ayrıldı. Kulüpten mi o? Nasıl bildirelim arkadaşlar? Evet. Hemen bildir.
Tamam. Aha farlısı da.
Hayır fallisi bildirme.
Bildirdik.
Oo bildirdin de bizim kulübe katılsana. Ama katılamazsın.
Tamam hadi boş ver.
Sen benim arkadaşım ne değilsin?
Arkadaşın mı?
O dolandırıcı. Yok. Yok yok. Evet. Evet. Bir dolandırıcı.
Evet.
Dolandırıcı. Bir dolandırıcı yakaladık. Sen mi yazdın bana taş al diye?
Hı hı.
Oo sen yazdıysan oo.
Haber vermedim.
Beni de alsana.
Bunlar niye oynuyor bunu?
Oo yumurta kabuğu mu? Oo çok güzel bir harita lan bu. Kanka beni alsana. Hı.
Acun Ilıcalı kaçırdı. Barış. 6-6 oldu skor.
Çöp altta mısın?
<laughs> Ya sen game'e versene. Game'e versene. Ver kupa. Rumi.
Ya sen game versene.
Lan benimkisi niye Türkçe değil? Vay.
9.30'da kapattım mağazayı. Kaçta? 9.30.
Barış kaçırdı.
So use. Yani çok kişinin hesabını aldılar ya.
Şimdi ben bir tane daha bir şey yapacağım.
Erken yat, biraz daha erken yat.
Ne?
Normalde.
8-7.
Abi diyor sen harbiden diyor bu kadar şey diyor. Niye böyle diyor?
İş var mı?
Ya. Niye böyle diyor? Abi diyor Kaan diyor onu 5 geçeye kadar bekletiyor bizi diyor.
Barış için önemli bir atış.
Onu 5 geçeye kadar beklenir mi? Ben hiç hayatımda onu 5 geçe mağazada kalmadım.
Evet, çıkıyor.
Kazanan isim olacak. Toplar yenileniyor. Ve şimdi
Başka birisini bulmam lazım.
Adam kendine oyun çıkarıyor vallahi.
Onun için başka bir kulübe katılmam lazım. Şuradan şöyle. En çok hangi takım, hangi yerde üye var? Üye. Şunu. Evet. Bu arada birinci. Bakın davet ediyorum. Bakalım daveti reddedebilir.
Şey
Evet. Merhaba.
Adam futbolcu olamamış ama futbol takımı şey olmuş.
Türk mü acaba?
Futbol takımı satın aldı biliyor musun?
Türk müsün?
Almanya'da. Şey, çıkardım bile. Yerler mi?
Where are you from yazdım nerelisin diye. Galiba Arabistanlı. Ya da bilmiyorum. Suriye olabilir mi?
Bina al mesela yanlarına da böyle hani halı gibi çimler oluyor ya futbol sahalarında. O çimlerden alacaksın.
Bir dakika.
Böyle sereceksin. Altına gübre gitti. Bitiriyorum böyle.
Yok galiba.
Zaten onlardan alıp döşüyorlar.
Ha, onu böyle denk getiriyorsun ya.
Galiba yok. Bakayım.
Birbirine hepsi bütünleşiyor ya.
Evet, yazmayacak hiçbir şey.
Bir de çim biçme makinesi alacaksın. Senede bir kere bir şey çocuklar böyle oynayacak falan.
Ben bu kulübe tekrardan gireyim.
Oraya bir de tavuk koyacaksın. Gelirken de keseceksin, keseceksin.
Ama şu kulüpten bir çıkalım. Bu kulübe girelim.
Tabii tavuk koymazsan kenara koyacaksın.
Aa, bugün katılamadım. Çok fazla kulübe katıldım ama.
Ben de artık ağlamaya başlıyorum.
Ben tavuk alacaksın.
Hala.
Buradan da eli boş döndü. Şimdi Barış bakalım atabilecek mi? Barış attı. 4-1 oldu. Toplar yenilenecek şimdi. Ve bakalım mücadele nasıl devam edecek. Toplar yenilendi ve atışlara devam ediyoruz. Skor 4-1.
Oraya sineklik lazım. Ondan sonra
Barış attı, 5-1 oldu.
klima da lazım. Yer serin olur oralar.
5-2.
Sağlamış, oyuna bakmış. Tamam, sıkıntı yok.
Açık ya. Oraya keyfin yakın makinesi
Yanıyor.
6-2 oldu skor.
gibilir mi?
Sıra Acun Ilıcalı'da.
Şurada bir arkadaş istekleri göndereyim.
Şimdi babam mesela orayı açıp orayı açıyorsun, ceylan şey yapamıyor. Orada açık ha.
İki isim de ritmini buldu.
İstanbul'un içinde asla.
Bu arada arkadaşlar tanımıyorum. Yani alakam yok.
Ya güzel oralar abi. İyi de ya.
Sanki gideceksin de.
Ne güzel.
Sen cidene gideceksin. Siz de anca seni orası kalır.
Barış 8-3 oldu skor. Bu atışta eli boş döndü Acun Ilıcalı.
Ben al cideden ben gelirim.
Önemli bir sayı.
Ne oldu? Bakayım mı evime?
Ya ne yerden canım? Evin varken ev mi olur?
Ha? Nerede evim var ya? Bir şimdi beni söyletiyor ya.
Ya bir susun.
Skor 8-3.
Aldın bari.
Ya anne ya yeter ama.
Final mücadelesinde, yani final
Siz de gelip bu odada şey
Allah belanızı ya.
versin değil mi?
Çocuklar video çekti.
Ne kadar konuşun.
Sessizlik mi çekiyorlar?
Bana ne? Ah, şu an açtım şu anda videoyu.
Yok, onlar orada oyun.
Barış atarsa setlerde eşitlik olacak ve bir set daha izleyeceğiz.
Gündüz ne yapıyorsunuz siz?
Bana ne? Bu hesabı yayınlayacağım.
Gündüz neyi çekiyorsunuz çektiğiniz şeyi?
Sana ne?
Yine başladı.
Şu anda sesin duyuluyor, bana ne?
Akşamleyin çekiyorsunuz. Siz bilmiyor musunuz babanız eve gelince kavga olacağını?
Şu anda sesin duyuluyor. Hiç kusura bakma.
Ben gidiyorum.
Ya siktir git ya.
Ev yapmış.
Barış attı.
Yayınlayacağım.
Barış Murat Yağcı böylelikle yakaladı.
Git git yatak odasında kavga et ya.
Final seti için karşı karşıya gelecek
Allah'ım geliyorum burada hem bize sessiz ol diyorsun hem de kendine bakmıyorsun ya.
kazanacak. Ve ikili final setine geldi. 5 olan kazanacak. Basketbol Challenge'ı.
Görüşürüz. Görüşürüz.